M H P Genel Başkan Yardımcısı Ümit Özdağ, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında olağanüstü kurultay talebinde bulundu ve genel başkanlık görevinden istifa ettiğini açıkladı. Ümit Özdağ'ın basın toplantısına Milletvekili Yusuf Halaçoğlu ve geçen dönemin milletvekillerinden Özcan Yeniçeri de eşlik etti ve o basın toplantısında Ümit Özdağ, Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin bir an önce olağanüstü kurultayı toplaması gerektiğini ifade etti. Bu bir demokrasi talebidir dedi Ümit Özdağ açıklamasında ve M H P'nin kaderine mahkeme değil kongre karar vermelidir diyerek halen mahkemede devam eden sürece dikkat çekti. Basın toplantısından hemen önce genel başkanlık görevinden istifa ettiği yönündeki mektubunu da genel merkeze gönderdiğini söyledi Ümit Özdağ açıklamasında. Ve partideki muhaliflerle ilgili olarak da bir açıklama yaptı. İmza verenler de M H P'li arkadaşlarımızdır dedi. Yapılması gereken arkadaşlarımızı tasfiye etmek değil, partide görev almalarını sağlayacak bir mekanizmayı oluşturmaktır ifadelerini de kullandı. Ümit Özdağ daha önce olağanüstü kurultay için yapılan imza toplama çalışmalarına neden katılmadığı da soruldu. Bu süre içerisinde ne değişti diye soruldu. Değişen son günlerde yapılan teşkilat tasfiyeleridir dedi. Teşkilatların tasfiye edilmesinden, kapatılmasından rahatsız olduğunu belirten Ümit Özdağ olağanüstü kurultay çağrısını bir kez daha yineledi ve Genel Başkan Yardımcılığı görevinden istifa ettiğini de duyurdu. M H P'de bu tavrın ardından nasıl bir hareket olacak? Bunu da önümüzdeki günlerde, belki de önümüzdeki saatlerde göreceğiz.